Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve bol acılı, ister kahvaltılarınızda isterseniz arada içtiğiniz çayın yanında ekmeğinizin üzerine sürüp sürüp yemek isteyeceğiniz acılı sos tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak her zamanki gibi tarifimde kullandığım malzemeleri saymakla başlıyorum. Tarifimde üç kilo kapya biber, iki kilo domates, yarım kilo kıl biber, yarım demet maydanoz, on adet acı biber, üç baş sarımsak, üç yemek kaşığı kaya tuzu, bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı üzüm sirkesi. Kapya biberlerimizi güzelce yıkadık ve süzdürdük. Daha sonra ortadan ikiye kesiyoruz ve içerisindeki çekirdekleri temizliyoruz. Bu aşamada mümkün olduğu kadar biberlerin içerisindeki çekirdeklerin olmamasına özen gösterin. Çekirdeklerini temizlemiş olduğumuz biberleri küçük küçük parçalar halinde doğruyoruz. Bu sosta herhangi bir közleme işlemi yapmayacağız. Bütün malzemeleri küçük küçük doğradıktan sonra rondodan geçireceğiz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz zaman göreceksiniz, gerçekten yapımı da oldukça kolay olan bir sos. Hazır kapya biberi mevsimi iken bu sosu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bütün kapya biberlerin hepsinin çekirdeklerini temizleyerek bu şekilde küçük küçük doğrayıp kenara aldık. Daha sonra yıkayıp süzdürmüş olduğumuz domatesleri ikiye bölüyoruz. Onları da tıpkı kapya biberleri hazırlamış olduğumuz gibi parçalara bölüyoruz. Bu işlemi yaparak hazırlamış olduğumuz malzemeleri rondodan geçirmek daha kolay oluyor. Domatesleri doğrarken domateslerde bulunan sert kısımları da almayı ihmal etmeyelim. Bütün domatesleri bu şekilde hazırlıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Daha sonra kıl biberlerimizi alıyoruz, sap kısmını keserek biberleri ikiye üçe bölüyoruz. Ben kıl biberleri tatlı olarak kullandım. Sizler eğer arzu ederseniz acı olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıyeten on adet çok acı biber kullanıyorum. Bu biberler gerçekten çok acı. Sizlere tavsiyem bu işlemi yaparken eldiven takmanız. Acı biberleri ikiye böldükten sonra içerisindeki çekirdekleri çıkartıyoruz ve onu da iki üçe bölüyoruz.
Diğer biberlerle beraber aynı kasenin içerisine hepsini doğruyoruz ve bunları da bir kenara alıyoruz. Sebzelerin hepsini doğrama işlemi bittikten sonra artık rondodan geçirme işlemine başlayabiliriz. Kapya biberlerini rondonun içerisine alıyoruz. Rondonun içerisine koymuş olduğumuz kapya biberlerini püre haline gelinceye kadar rondodan geçireceğiz. Daha önceki yapmış olduğumuz sos da biraz daha irili kalmıştı. Bu sos tarifi farklı olduğu için mümkün olduğu kadar püre haline getirmeye özen gösterelim. Rondodan geçirdikten sonra kapağını açıyoruz ve kenar kısımlarında kalmış olan irili parçaları da iç kısmına doğru kaşık yardımıyla alıyoruz. Daha sonra rondonun kapağını kapatıyoruz ve irili olan biberlerin de tamamen püre haline gelmesine yardımcı oluyoruz. Bütün biberleri bu şekilde yaptıktan sonra tenceremizin içerisine alıyoruz. Bu tarifte kullandığınız tencerenin oldukça büyük olmasına özen gösterin. Kaynama esnasında oldukça fazla sıçramalar oluyor. Tenceremizi büyük kullandığımız zaman bunu birazcık önlemiş oluyoruz. Kapya biberlerimizin hepsini bu şekilde rondodan geçiriyoruz ve tenceremizin içerisine alıyoruz. Daha sonra irili ufaklı bölmüş olduğumuz domatesleri de rondonun içerisine koyuyoruz. Domatesleri de püre haline gelinceye kadar rondodan geçiriyoruz. Bu sosun tadı gerçekten çok güzel oluyor. Bir kere tadına bakan bağımlısı oluyor. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Domatesleri de bu şekilde rondodan geçirdikten sonra biberlerle beraber aynı tencerenin içerisine boşaltıyoruz. Bu arada kenarda birkaç tane domates bıraktık. Maydanozlarımızı da rondodan geçireceğimiz için domateslerle beraber daha kolay rondodan geçirmiş olacağız. Domatesleri rondoya koyduktan sonra yarım demet maydanozu da rondomuzun içerisine koyuyoruz. Bunları da püre haline gelinceye kadar rondodan geçiriyoruz.
Püre haline getirmiş olduğumuz maydanozları da diğer malzemelerle beraber aynı tencerenin içerisine koyuyoruz. Ben bu sosun içerisine maydanozu çok yakıştırıyorum. Sizler eğer maydanozu sevmiyorsanız sosunuzun içerisine maydanoz eklemek zorunda değilsiniz. Maydanozları da tencerenin içerisine koyduktan sonra rondomuzun içerisine biberlerimizi koyuyoruz. Daha sonra biberlerin üzerine soymuş olduğumuz sarımsakları da ekliyoruz. Bu tarifimde toplam üç baş sarımsak kullandım. Bu sosa sarımsak gerçekten çok lezzet veriyor. Bunları da rondodan geçirdikten sonra rondomuzun kapağını açıyoruz. Tekrar kenar kısımlarını toparlıyoruz. İrili ufaklı olan biberlerin hepsini de içeriye alıyoruz. Daha sonra kapağını kapatarak bütün biberlerin püre haline gelmesini sağlıyoruz. Bu arada tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak her zaman söylediğim gibi yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Biberleri de rondodan tamamen püre haline geçirinceye kadar geçtikten sonra tencerenin içerisine onları da koyuyoruz. Bütün malzemeleri tencerenin içerisine aldık ve kaşıkla şöyle güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bu güzel sos karışımını güzelce kaşıkla karıştırdıktan sonra artık tenceremizi ocağımızın üzerine alacağız. Ocağımızı tam ateşe alıyoruz ve tenceremizi ocağın üzerine koyuyoruz. Sosumuz kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Sizlere tavsiyem, sizler de karıştırarak pişirin. Püre haline getirdiğimiz için tenceremizin tabanının tutma olasılığı çok yüksek. Görmüş olduğunuz gibi sosumuz artık kaynadı. Kaynayan sosumuzun içerisine bir su bardağı sirkemizi koyuyoruz. Ben bu tarifimde üzüm sirkesi kullandım. Sizler dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir su bardağı zeytinyağı koyuyoruz. üç yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Zeytinyağı yerine dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama tuz olarak mutlaka kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Her zaman söylediğim gibi kışlık hazırlıklarımızı yaparken mutlaka salamura tuzu ya da kaya tuzu kullanıyoruz. Sosumuz kaynamaya başladı ve altını yarım ateşe getiriyoruz. Bu esnada arada bir de sosumuzu karıştırmayı kesinlikle ihmal etmiyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi kaynadıkça suyu da azalıyor ve sosumuz kıvamlanmış oluyor. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra yarım ateşte bir saat boyunca bu şekilde kaynattık. Bir saatin sonunda artık sosumuz hazır. Ocağımızdan alıyoruz. Tezgahımızın üzerine koyduktan sonra hala sıcakken kavanozların içerisine koyacağız. İlk olarak sizlere kıvamını göstermek için sunum tabağına alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı, rengi oldukça güzel oldu. Sosu koymuş olduğumuz tabağımızı kenara alıyoruz ve artık sosu kavanozlama işlemine başlıyoruz. Daha önceden güzelce yıkayıp kurulamış olduğumuz kavanozların ağız kısmına honimizi koyuyoruz. Böylelikle sosu kavanozlarken daha kolay ve daha pratik olmuş oluyor. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Kavanozun ince kısmına gelinceye kadar sosu koyuyoruz. Ve daha önceden hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alıyoruz. İki geri bir ileri olacak şekilde kavanozu sıkıca kapatıyoruz. Ben bu tarifimde küçük kavanoz kullanmayı tercih ettim. Sizlere de tavsiyem kavanozlarınızı açtığınız zaman hızlı tüketebileceğiniz küçük kavanozlara doldurmanız. Ve bu hazırlamış olduğumuz sosumuzu güneş görmeyen serin bir yerde saklayın. Hala kaynarken doldurmuş olduğumuz kavanozları bu şekilde vakumlamış oluyoruz. Fakat açtığımız zaman hızlıca da tüketmemiz gerekiyor. Kavanozların hepsini bu şekilde doldurup hazırladıktan sonra temiz bir örtüyü tezgahımızın üzerine seriyoruz. Hazırlamış olduğumuz kavanozları içerisine koyuyoruz. Kavanozları ters çevirmeyeceğiz. Bu şekilde sıkıca saracağız ve bir gün boyunca bekleteceğiz. Böylelikle de vakumlamış olacağız. yirmi dört saat boyunca bu şekilde bekletiyoruz. yirmi dört saatin sonunda kavanozlarımızın üzerine açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün kavanozların kapakları içeriye doğru çökmüş. Bu da şu anlama geliyor, bütün kavanozlarımızın hepsi sağlam. Bu tarifimde on adet iki yüz elli mililitrelik kavanozla sosumuz oldu.
Sizlere bir de kıvamını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel kıvamı oldu. Lezzeti de bir o kadar güzel. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.